Selamünaleyküm sevgili dostum, kıymetli arkadaşım. Yeni bir gün, 29. gün, birinci part. 55 gün serimizde emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Partların süresini, partların uzunluğunu biraz kısalttım. Yani normalde bir günlük eğitimi 2 maksimum 3 parta veriyordum. Şu anda 5, 6, 7 partı buluyor. Hem benim için hem de senin için anlatırken de izlerken de kolaylık sağlamasını umut ederekten böyle bir şey yapıyorum. Bir de her partta arka plan ya da ortam ya da ben ya da kıyafetim falan değişebiliyor. Müsait olduğum, fırsat bulduğum ilk anda laptopun kapağını açıp size anlatımlar yapmaya, bu seriyi nihayete erdirmeye Allah'ın izniyle devam etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz Past Continuous, Past'ın ikinci derinliği olan tense'in extreme usage'larına da bakmıştık. Dikkat etmemiz gereken noktalarına da bakmıştık bir önceki günün son partında. Şu anda bağlaçla bağlama mantığına bakacağız. Bağlaçla bağlama mantığını şöyle bir hatırlayalım. Bu mantıkta hani iki tane yolum vardı. Birincisi aslında şunu da söyleyelim. Bağlaçlı kısım ana cümlenin yan yargısıydı. Burası ana yargı değildi, burası yan yargıydı. Türkçe'de dizilim bu şekilde olduğu için ben size bu şekilde anlatıyordum. Her bağlaçla bağlama mantığını bu şekilde sana vermiştim. Bunu hatırlayacaksın. Ana yargı şurasıydı aslında. Ben anlatımlarımda devrik başlayacağım demiştim. Yani bağlaçla present time bir zaman dilimi yazarsanız bunu kendisine ya da present'la future aynıdır diye hep anlatıyorum sana ya da future'a bağlarsın diye bir mantık vardı. İkinci mantıkta ise bağlaçla past time'ı yani yan yargısı, cümlenin zaman ifadesi bağlaçlı cümle türünden olacak. Bağlaçlı yan yargı past time'sa sen bunu yine ancak ve ancak past time'a bağlıyordun. Since hariçti. Since özel bir kullanımı vardı. Geçmişteki o andan beri şu ana bağlıyordu. Yani time'lar dengede olmalı, terazi dengede olmalı. Bağlaçlı yan yargın past time'sa bunu past time'a bağlayacaksın. Biz hangi zaman dilimindeyiz? Biz past time'dayız. Past time'ın birinci derinliği olan past simple ve ikinci derinliği olan past continuous'u gördük arkadaşlar. Past continuous'u bitirmek üzereyiz. Hani biraz daha detay vermeye çalıştığım için bunları karşılaştırmalı olarak da vermeye çalışıyorum sizlere. Past simple dediğim şey fiilin ikinci haliydi ya da ed haliydi, hatırla. Past continuous dediğim şey was were artı verb ing'ydi. Bunları ezbere bilmen lazım artık sevgili arkadaşım. Hani tense'leri özetlediğimiz 12 tane zamanı anlattığım bir kağıt vardı. O sürekli gözünün önünde olmalı. Şu andan itibaren, yani o zamanlara başladığım andan itibaren İngilizce'de üst düzeylerde bunlar artık zihnine ezber bilgi olarak yerleştirmiş olman gerekiyor. Pratik düşünebilmen lazım bunlarla alakalı. Past simple'ı gördük. Past continuous'u gördük. Past simple fiilin ikinci haliyle past continuous was were artı verb ing ile yazılıyordu.
Hani was ya da were'ü tercih ediyorduk. Bunu biliyorsun. Bunları öğrendin. Past simple ne diyordu? Özne o işi yaptı. O iş oldu diyordu. Past continuous ne diyordu? Özne o işi yapıyordu ya da o iş oluyordu diyordu. Hani past simple ile past continuous arasında şu fark vardı. Bu bitmişlikti. Oldu bitti diyordu. Oldu bitti diyordu. Bu devam ediyor diyordu. Hani devam ediyordu diyordu. Hani meşguliyet anlatıyordu. Özne o işle meşguldü diyordu. Past time'da her daim tanımlı bir x noktasına ihtiyacınız var. Bunu unutmuyorsunuz. Bunu es geçmiyorsunuz. X noktası üzerinden, geçmişteki bir x üzerinden doğrudan ya da dolaylı konuşuyorduk. Şimdi bunları hatırladık. Bağlaçla bağlama mantığı. Bağlaçla past time gireceğiz. Elimde past time'ın henüz öğrendiğim past simple ya da past continuous olan iki tane tense'i var. İşte bağlaçla hangisinden gireceğiz de neyi nereye bağlayacağız? Yani past'ı past'e bağlayacağız. Şu anda iki tane tense öğrendim. Past time'da hani bunu buna ya da kendisini kendisine bağlayacağız. Şimdi hangi bağlaçları kullanacağız? Birinci bağlacım when olacak sevgili arkadaşım. Birinci bağlacım when olacak. İkinci bağlacım while olacak. Dikkatli dinle, güzelce not almanı istiyorum. When bağlacı ve while bağlacı. When ne demek? Dığında demek. Dığında, dığı zaman demek. While ne demek? İken demek. İken anlamını veriyor. Hani nokta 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 iken diyeceğiz. Hani sanki bir oluyorken diyesim geliyor. Hani when dığında demek, dığı zaman, hani olduğunda, hani olduğunda. While iken demek, hani oldu iken değil de oluyorken. Hani görüyor musun hangisi ne seviyor? Hani anlamı bakımından seni zaten birinci ya da ikinci derinliğe taşıyor. When dığında demekse mantık yürütüyorum. Hani olduğunda mı derim, oluyorduğunda mı derim? Yani past continuous'ta when'i yazamazsınız ya da ikinci derinlikte when yazılmaz arkadaşlar. Hani when'in devamında ing'li bir tense olmaz. İki ya da dördüncü derinlik olmaz. Bunlar altın bilgiler. Not alabilirsin. Bazı şeyleri yazmayacağım. Şimdi when dığında demek, olduğunda demek. Hani dığında dığı zaman demek. Ne sever? Past simple sever. Past simple sever. Yani sağına past simple alır. While iken demek ne sever? Past continuous sever. Yani sağına past continuous alır. Yani buradan şu çıkıyor. Sen ne kullanacaksın? When artı past simple kullanacaksın. While için ne kullanacaksın? While artı past continuous kullanacaksın sevgili arkadaşım. Past continuous. Sana mantığını veriyorum. Cümle yazıp ezberletmiyorum. Formül verip ezber yaptırtmıyorum. Sana ben time'ları anlattım. Past time'ın simple'ını anlattım. Past time'ın ikinci derinliği olan continuous'u anlattım. Bunları da usage olarak detay detay verdim. Şimdi bunları bağlaçla past'ı past'te birbirine nasıl bağlarım? Bunun derdine düştüm sevgili arkadaşım.
Şuraya kadar not alarak geldiysen, şuraya kadar not alarak ilerlediysen, her günün hakkını verdiysen buraları çok rahat anlayacaksın. Bağlaçlarla ilgili sıkıntın kalmayacak. Tense'ler bittiğinde ve bütün her şeyi birbirine bağlayacağım. Bütün bağlaçları sana vereceğim. Bağlaçla ilgili en büyük kanayan yaranız bence. Çünkü çok fazla detay bilmiyorsunuz bununla alakalı. Ezber bilgiden yürümeye çalışıyorsunuz. When artı past simple kurgulayacağım cümlenin yan cümlesi oluyor. When artı past simple hep böyle yan yana olacak. Kurgulayacağım cümlenin hani bağlaçlı kısım yan yargı ya, işte yan yargı when artı past simple olabilir. İşte yan yargı while artı past continuous olabilir. When artı past continuous olur mu? Olmaz. While artı past simple olur mu? Olmaz. Üst düzeyde daha da yukarılarda çok ekstrem kullanımlarda belki olabilir. Çünkü hani 4 tane derinliğim var. 2'yi 1 ile anlatabiliyorum. Hani 4'ü 3'le anlatabiliyorum ya. Şimdi past'ın 1 ve 2'si var elimde. Bir önceki parttan hatırla. İkinci derinliği hani ing almayan fiillere denk geldiğim zaman 1 ile anlatıyordum. O gibi durumlarda while'ın yanına past simple olabilir. Bunu çok fazla not almana gerek yok. İşin YDS ya da yökdilse bu bilgiye çok fazla ihtiyacın yok. Daha doğrusu yökdil ya da tıpdilse bu bilgiye fazla ihtiyacın yok. Çok fazla karışık olduğunu düşünmüyorum. Bağlaçlı kısım bu şekilde. Şimdi when ne demek, while ne demek, sağına ne sever bunları gördük. Şimdi bunlarla ilgili dört tane kombinasyon çıkaracağız. Bağlaçla past time'ı past time'a bağlayacağız. İki tane past time tense'im var. 1 ve 2 var. Şöyle bir mantık yürüteceğiz. Şöyle bir mantık yürüteceğiz. Ne dedik? When daima past simple alır. O zaman şöyle bir mantık çıkacak. Hani birinci when mantığı. Niye mavi yapıyorsun ki? Neden yapıyorsun bunu? Birinci when mantığı. Ben ne diyordum? When artı past simple. Bunu nereye bağlayabilirim? Birincisi past simple'a bağlayabilirim. When artı past simple. Burası yan yargı. Bunu ben nereye bağlıyorum? Past simple'a bağlıyorum. Yani hani past simple oldu demekti ya. Türkçe çeviri ne oluyordu? Olduğunda, olduğu zaman. Past simple ne diyordu? Oldu diyordu. Olduğunda oldu mantığı çıkıyor mesela burada. Nokta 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 olduğunda nokta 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 oldu diyoruz. Olduğunda oldu derken iş diğerine sebep oluyor. Bir iş diğerini tetikliyor. Hani böyle bir mantık vardır. Hani bir iş diğerine sebep oluyor. Diğerine sebep olur. Diğerini tetikler gibi düşünebiliriz. Hani olduğunda oldu. İngilizce'de iki tane past simple arka arkaya yazılırsa biri diğerine sebep oluyor arkadaşlar. Biri oluyor, sonra diğeri oluyor gibi mantık sıralaması bir kronoloji oluyor arkadaşlar. When artı past simple, past simple'a bağlanabiliyor. Olduğunda oldu diyoruz. İkinci mantığım when'le ilgili. When'i, hani when'i kendisini kendisine bağladım ya. Kendisi dediğim when past simple seviyor. Bunu anlattım sana. Ben kendisini kendisine bağladım ya da kendisini kardeşine bağlayabilirsin. Past continuous'a bağlarsın.
Past simple'ı past simple'a bağlarsın ya da past continuous'a bağlarsın. Giriş kısmım aynı. Olduğunda demiştim. Bak olduğunda demiştim. Burası değişmedi. Yine olduğunda diyeceğim o zaman. Kopyala yapıştır yapıyorum senin için. Ne oldu? Nokta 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 olduğunda dedim. Oldu mu diyeceğim. Hayır. Nokta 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 oluyordu diyeceğim. Çünkü past continuous'un mantığı oluyordu. Bir şey oluyordu. Özne bir şey yapıyordu. Hani yaptığında yapıyordu da olabilir mesela. Baktığında anlam nasıl oluyor? Hani past simple'la past simple yan yana gelince bir iş diğerine sebep oluyordu. Biri diğerini tetikliyordu. Burada nokta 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 olduğunda oluyordu. Hani şöyle düşün, elektrik gittiğinde işte film izliyordum. Hani elektrik gittiğinde film izliyordum. Yapılan bir iş bölünüyor arkadaşlar. Yapılan bir iş bölünüyor. Bir iş diğerini kesiyor. Bir iş diğerini bölüyor diye düşünebilirsin. Örnekler üzerinde daha rahat anlayacaksın burayı. When'in iki formülü varmış. Kendisine, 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 kardeşine. Hani bağlaçlarda aslında böyle bir mantık var. Kendisini kendisine bağlayabilirsin. Kendisini kardeşine bağlayabilirsin. Daha fazlasını da yapacağız ama bunlar basit düzey bağlaçlar. When'in iki mantığı vardı bu şekilde. While'da mantık nasıl çalışıyor? Üçüncü formülüm while. While ne demekti? Bağlantı gitti, geri geldi. İnşallah kayıt devam ediyordur diye düşünüyorum. En son ne dedim? Orayı da tam hatırlamıyorum. Sanırım şuraya kadar aldı. Belli bir süredir de anlatım yaptım. Bölmek istemiyorum. İnşallah devam ediyordur. Böyle birkaç defa oldu. Anlattım, anlattım, anlattım. Kayıt almamış ya da error veriyor. Dersi baştan anlattığım durumlar oldu. Çok motivasyon yıkıcı ama buna rağmen buradayım. While iken demekti. İken bağlacı, while bağlacı ne seviyordu? Past continuous seviyordu. O zaman buraya past continuous yazıyorum. Şöyle kısa yazıyorum, sığsın istiyorum arkadaşım. Ne dedik? Kendisine, kendisine bağlayabiliyoruz ya. While past continuous benim yan yargım ya. İşte şimdi kendisini kendisine bağlayacağım. Yani while past continuous artı past continuous ifadesini kullanacağım. Buradan nasıl bir anlam çıkıyor? Hani while iken demekti. Past continuous oluyordu demekti. Ne diyeceğiz? Nokta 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 oluyorken, nokta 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 oluyor iken, nokta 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 yine past continuous'a bağlıyorum. Oluyordu diyeceğim. Oluyordu. Hani oluyorken oluyordu. Burada ne anlatıyoruz? Mesela ben televizyon izledim. Dün akşam ben televizyon izliyorken, ben televizyon izlerken annem bulaşıkları yıkıyordu. Hani dün bu saatlerde biz sahilde gezerken arkadaşlarım işte beach'te soda içiyorlardı gibi düşünebilirsiniz. Yani birbirine paralel iki iş anlatırsınız arkadaşlar. Birbirine paralel iki iş anlatırsınız. Bakın bağlaçların da işleri birbirine bağlama mantığı var. Hani bir iş diğerine sebep mi oluyor? İki tane past simple'ı arda arda yazıyorsun. Bir iş diğerini mi kesiyor? İşlerden biri simple, diğeri continuous olması gerekiyor.
İşte iki iş birbirine paralel devam mı ediyor? Birbirine paralel devam eden iki iş olacak arkadaşlar. Birbirine paralel devam eden iki, birbirine paralel olarak devam eden iki iş diyeceğiz. Şu şekilde daha anlamlı oluyor. While past continuous, past continuous, yani kendisini kendisine bağladım. Dördüncü formül yine aynı giriş olacak. Yine aynı girizgah olacak. While artı past continuous'u nereye bağlayacağım? Hani nokta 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 oluyorken, hani oluyorken ifadesi de çok hoş olmuyor. Şuradaki yor ifadesini parantez içinde alıyorum. Olurken, geçmişte ben televizyon izlerken babam şöyle bir şey yapıyordu. Ben televizyon izliyorken babam şöyle bir şey yapıyordu demeyiz mesela. Olurken diyeceğiz. Bağlaçlı yargıyı, sana bağlaçla bağlama mantığını anlattığım ilk günlerde, hani 21, 22, 23'lerde nerede olduğunu tam hatırlamıyorum. Notların arasında vardır muhtemelen. Orada ne demiştim? Bağlaçlı kısım hangi time'da olduğu önemli değildir. Her daim nötr çeviridir. Present anlatırken anlatmıştım. Her daim nötr çevireceksiniz. Ana yargı cümlenin time'ını ve zamanını belirlediği için, ana yargıda asıl yüklem olduğu için Türkçe'de oranın fiili Türkçe'de bütün her tarafı past, bütün her tarafı future ya da bütün her tarafı present yapabiliyor. While past continuous nereye bağlayacağım? 3'te kendisini kendisine bağlamıştım. Kendisini kardeşine bağlayacağım. Yani past simple'a bağlayacağım. Past simple bir şey oldu diyordu. Hemen aldım, kopyaladım burayı. Nokta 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 olurken ya da oluyorken fark etmiyor. Nokta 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 olurken oluyorken nokta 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 oldu. Hani olurken oldu. Nokta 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 oldu diyorum. Bak, birinde past simple, birinde past continuous olan bağlaç neresiydi? Şurasıydı mesela. Burada ne demiştim? Bir iş diğerini kesiyor, bölüyordu. Burada da işte ben televizyon izlerken elektrik gitti. Bir iş diğerini kesti. Bir iş diğerini böldü. Demek ki bunun ikisi aynı şey sevgili arkadaşım. Yani when past simple, past continuous yazabildiğin her şeyi while past continuous, past simple yazabilirsin. Çünkü bir iş diğerini kesiyor. Hani çevirisi neydi? When artı past simple bir şey olduğunda bir şey oluyordu. Elektrik gittiğinde televizyon izliyordum ya da televizyon izlerken elektrik gitti. Aynı şeyi söylüyor. Yani past time'da bağlaçla bağlama mantığında bunları kullanıyoruz arkadaşlar. Şunu da söyleyelim. When'in eş anlamları var. While'ın eş anlamları var sevgili arkadaşlar. When'in kardeşleri ilk olarak just as geliyor aklıma hemen. When eşittir just as diyebiliriz. When eşittir just as diyebiliriz. Hani dığında demektir. While içinde as diyebiliriz arkadaşlar. While eşittir as diyebiliriz ya da at the same time as diyebiliriz. Aynı anda anlamını veriyor. Yani when yerine just as kullanabiliriz. Dığında demektir. Just as'in diğer bir anlamı tam da iken demektir. Hani bunlar kardeş iki tense'ler ya.
Bunlar kardeş iki tense ya. Birini diğerinin yerine bazen kullanabiliyorum ya. İşte as'de de kafa karışıklığı olabiliyor. While eşittir as, when eşittir just as'dir İngilizce'de. Ama just as'i while içinde vurgu yapmak için kullanabiliyoruz ama sen şimdilik bunları bu şekilde öğren, bunlarla öğren. Hani when yerine just as'i, while yerine as'i ya da at the same time as'i ya da as soon as'i daha sonra kullanacağız zaten. Şimdiden böyle bunları sana detay olarak vermiş olayım. Yaz bir kenarda dursun sevgili arkadaşım. Şu şekilde de yapalım. Daha temiz görünsün. E o zaman bağlaçla bağlama mantığını anladıysam bunların örneklerine bakayım müsaadenle. Hatta şimdi kaydı bir durdurayım. Bir bakayım kayıt almış mı? 20 dakika falan oldu. Eğer kaydetmediyse baştan anlatacağım. Almışsa da part 2'yi de zaten birazdan hemen karşında olacağım. Allah'a emanet ol. Burada kal. Eyvallah.